Diyarbakır'da geldik, karda kaldık. Kreder olmasaydı biz mahsur kalırdık. Burada perişan olduk. Çok büyük bir kar var. Çok büyük bir tipi var. Perişan olduk, karda kalmışız. Karayolları olmasaydı biz burada perişan olurduk. Bir iki saat mahsur kaldık. Kreder gelmeseydi biz burada perişan olduk. Artık araba da soğumaya başlamadı. Çok perişan olduk. Allah razı olsun karayollarından.
Şimdi abi biz Bismil'den geliyoruz. Taziyemiz var Muş'ta. Geldik, kar vardı. Valla arabamız yoldan çıktı abi. Yani Allah razı olsun onlardan. Bizi kurtardılar. iki saat, üç saat yoldayız. Allah razı olsun. Onlar bizi kurtardılar. Yani çok feci bir şey oldu yani. Bir yarım metre kalmıştı yani, uçuyorduk.